Kanalıma hoş geldiniz. Artık böyle Ağustos'un sonuna gelirken bol bol böyle tohumlar almaya başladım arkadaşlar. Mesela bunlar kıvırcık tohumlarım var. Kıvırcık tohumlarımı onları güzel bir buzdolabı torbasına koyacağım. Bunlar böyle yeşil kızartma kabaklarım var. Bunlar da normal sıradan klasik kızartma kabaklarım var. Onların yavaş yavaş böyle tohumlarını alacağım arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi tohumlarını alıyorum. Evet, bu sene böyle bol bol böyle tohumlarını alıyorum. Çünkü seneye lazım olacak. Hani derler ya, bir avuç tohumun varsa kıtlıktan korkma arkadaşlar. Evet, bir avuç tohumun varsa kıtlıktan korkma. Şimdi ben bunları alıyorum, saklıyorum güzel. Biraz kurutuyorum, gölgede kurutuyorum. Kuruttuktan sonra onları güzel sarıyorum. Kağıt peçetelerle falan sarıyorum. Sardıktan sonra ise onları güzel saklıyorum. Seneye Nisan ayında lazım olacak, Allah izin verirse eğer. Dedim ya işte, bir avuç tohumun varsa her şey güzel. Aç kalmazsın. Kıtlıktan da korkma. Ben de bütün sebzelerin tohumlarını alıyorum bu sene arkadaşlar. Ki her sene yaptığım gibi ama bu sene daha da böyle tohum delisi oldum arkadaşlar. Gayet de güzeller hepsi. Bunları mesela ne yapacağım? Tavuklarım yiyecek bunları. Tavuklarımın önüne atıyorum bunları. Onlar yiyor. Çünkü hiçbir şeyde ziyan olmuyor arkadaşlar. Tavuklarım onların hepsini yiyor arkadaşlar ve iyi oluyor. Evet, yeni bir videoda görüşelim. Sevgiyle kalın, bende kalın, hoşça kalın.